Değerli öğretmenlerimiz, sevgili öğrenciler ve kıymetli misafirlerimiz, Türk öğretmenlerinin toplumdaki yerini ve önemini belirtmek, saygınlığını arttırmak, öğretmenler arasındaki sevgi, saygı ve dayanışma bağlarını kuvvetlendirmek, emekli öğretmenlerimizi saygıyla anmak ve mesleğe yeni başlayan öğretmenlerimizin de mesleklerinin yüceliği bilincini uyandırmak amacıyla Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Millet Mektepleri Başöğretmenliğini kabul ettiği 24 Kasım günü 1981 yılından bu yana Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Bizler de bu vesileyle Meva Bakımevi ve Huzurevi olarak tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimizle kutluyoruz. Kurum Müdürümüz Sadık Bey'i davet edeceğim. Ben sözü kendisine bırakıyorum.
Evet, hoş geldiniz.
Bir alkış alalım Sadık Bey.
Evet. Aslında ben bir konuşma hazırlamıştım ama şimdi programın başlangıcı o kadar güzel gitti ki yani bunları yazsak, çizsek bu kadar güzel olmaz. Sizler de burada buna şahit olduğunuz için ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Ben konuşma yerine isterseniz buradaki konuklarımızı size takdim edeyim, daha iyi olur. Ayşe Cebesoy Sarıalp, Türk tarihinde çok önemli bir yeri vardır. Kendisi Ali Fuat Cebesoy Paşa'nın kızıdır. Aynı zamanda burada Mehmet amcamız bizim Mehmet Yılmaz Görür, eski futbolcudur. Pars Tuğlacı var aramızda. Pars Bey tıp sözlüğünün yazarı, birçok belgeselin yazarıdır. Yine Emin amcamız, Şule teyzemiz, Cariye teyzemiz, hepsi Feride teyzemiz bizler için çok önemli insanlardır. Burada da yaşamaktadır. Bükmen Hanım var yine orada. Tabii bu bir başlangıç olur umarım. Her zaman bekleriz. Sizleri aramızda görmeyi her zaman isteriz. Zaten biz şöyle bir karar aldık. Bu tarz programları sık sık yapalım. Her programda da bir konuğumuzu burada tanıtma şansı bulmuş oluruz en azından sizlere. Tekrar onlar için de bir hatırlanma olmuş olur. Bu vesileyle de ben tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutlamak istiyorum. Ve 6. sınıf öğrencisi Beyza Özsevgi'nin